Tam bundan kırk yıl önce Dazlaklar tarafından bu meydanda, Hamburg'daki Landwehr Meydanı'nda öldürülen Ramazan Avcı için bugün bir anma töreni düzenleniyor.
Hallo.
Bu sene kırkıncı yıl olması hasebiyle çok fazla bir katılım oldu.
Okay, jetzt habe ich die Aufmerksamkeit.
Her yıl programlara katılıyoruz ama ilk defa bu kadar kalabalık, aslında çok kalabalık değil ama daha önceki yıllara göre kalabalık sayılır. Bu kadar kalabalık bir katılım olduğunu görme-, gördük. Ve ilk defa belki de pazar gününe denk geldi.
Kommt doch bitte einfach etwas näher.
Gündüz saatinde anma programı yapıyor.
Dann ist auch klarer Weg.
Onun da etkisiyle bugün yeterince bir kalabalık var.
Weil keine Fremde.
Başkonsolosumuz, milletvekilleri, Alman medyası ve birçok derneğimizin temsilcileri de Landwehr Meydanı'nda toplandı. Ve bu sene yolların kenarına tabelalar da dikildi.
Vielen Dank, dass ihr hier so zahlreich erschienen seid.
Irkçılık öldürür gibi Türkçe ve Almanca yazan tabelalar dikildi.
Ich werde kurz erklären, was heute geplant ist.
Koparılan sadece bir hayat değil, bir gelecek oldu. Sizlerden ricam şudur: görün, duyun ve sessiz kalmayın. Adalet ancak birlikte savunulduğunda anlam kazanır. Ramazan Avcı'yı benden ve oğlumdan aldınız. Onu sadece bir isim, bir isim sandınız ama o bir hayattı ve sevgiydi. Onun yokluğu her gün bizimle yaşıyor. Sevgili Ramazan, seni bizden koparan o gecenin üzerinden kırk yıl geçti. Zaman aktı ama acı geçmedi. Yokluğun hala aynı ağırlıkta, aynı sessizlikte. Bu sözler sana olduğu kadar burada dinleyen herkese: Ramazan Avcı sadece kırk yıl önce öldürülmedi. O gün insanlık bir yara aldı. Seni anmak sadece geçmişi hatırlamak değil, bugüne ve yarınıma sorumluluk taşımaktır. Seni unutmadık Ramazan. Unutursak aynı acılar yeniden yaşanır. Bu yüzden buradayız. Hatırlamak için, ses olmak için, bir daha asla dememek için. Seni sayan ve çok seven Gülistan. Wunde niemals heilen. Deshalb sind wir heute alle hier, um deine Stimme zu sein und niemals, nie wieder zu sagen: Ich liebe dich, Gülistan.
Ist, dass Angehörige sich hinstellen und sprechen, das ist sehr, sehr äh, schmerzhaft für sie. Es ist zwar auch kraftspendend, aber gleichzeitig. Ramazan Avcı wurde am zwanzigsten zwölften neunundfünfzig in Gönen in der Türkei geboren, die in der Nähe auf einen Bus warteten. Sie versuchten, vor den Angreifern zu fliehen. Ramazan setzte Reizgas ein und ermöglichte, ermöglichte seinem Bruder Willi und seinem Freund in letzter Sekunde die Flucht in einen Bus.
Ramazan blieb zurück. Er floh auf die Fahrbahn und wurde von einem Auto erfasst. Am Boden liegend wurde er mit Baseballschlägern, Axtknüppeln und Fußtritten brutal misshandelt. Die Täter schlugen auf seine Beine, sein Becken, seine... Hielten wir Bildertafeln von über hundert Opfern hoch.
Evet, bu sene ırkçı bir saldırı sonunda Dazlaklar tarafından öldürülen Ramazan Avcı'nın kırkıncı anma yıl dönümü törenindeyiz.
Mit einer performativen Inszenierung erinnerten wir an rassistische Gewalt, indem wir die Geschichten der abgebildeten Opfer erzählten.
Landwehr ve Ramazan Avcı meydanında, Ramazan Avcı Platz'ta tören düzenleniyor ve burada seni unutmayacağız şeklinde ve doğum ve ölüm tarihlerinin olduğu yazılar var.
Gedenken und Erinnern brauchen einen sichtbaren Ort der Trauer und der gesellschaftlichen Auseinandersetzung. zweitausendzwölf wurde ein solcher Ort hier geschaffen. Es gibt den Ramazan Avcı Platz, einen Gedenkstein, eine Bushaltestelle und eine Fahrradmietstation mit seinem Namen.
Bugün hem Ramazan anma töreni ilk defa gündüz vakti yapıldığı için çok fazla bir katılım oldu. Şu anda konuşmalar ve anma töreni devam ediyor.
Und heute erleben wir einen neuen Platz.
Birazdan da anıt taşlarına çiçekler bırakılacak ve ırkçılık bir kez daha lanetlenecek.
Dazu kommen wir später noch.
kırkıncı yıl olması hasebiyle şöyle meydana Rassismus, Norbert ve ırkçılık öldürü diye Türkçe ve Almanca tabelalar dikildi.
Ja. Die meisten machen das mit Smartphone, ich bin. Wir benennen Rassismus als systemimmanent. Wir weisen auf inländische Morde, Alltagsrassismen, institutionellen Rassismus und polizeiliche Gewalt hin. Aber wenn wir über die rassistischen Morde sprechen, dürfen wir nicht zu den Toten.
Ist dieses Land von einer blutigen Linie durchgezogen. Duisburg, Mölln, Solingen, die Mordserie des N S U, München, Halle, Hanau. Und so viele weitere Namen, Orte, Familien, die fehlen. Die Realität dieses Landes. Deshalb richten wir uns heute an die politische Verantwortlichen. Erinnerung allein reicht nicht. Gedenktafeln allein reichen nicht. Was wir brauchen, sind Konsequenzen.
Bengü'nün de anlattığı gibi ben bin dokuz yüz doksan ikide evime gelen bir bombalı pakette yaralandım. Ee, evet, o yaralar çok acıydı, çok canım yanıyordu. Ama asıl acılar sonra. Biz niye her seferinde anma için toplanıyoruz? Bizim suçumuz neydi? Çünkü yarın otuz üç sene olacak. O gün her yaklaştığında benim canım daha çok yanıyor. Onun için şu anda konuşmaktan zorlanıyorum, kusura bakmayın. Onun için fazla konuşamayacağım. Teşekkür ederim.
Ich bedanke mich bei allen und äh, schön, dass ihr alle da seid.
Mit unserem alnımızın akıyla yolumuza devam edeceğimizi göstermek istediğim için burada duruyorum. Entschuldigung, dass ich jetzt Türkisch geredet habe. Es ist so, wir haben ja, äh, so wie Ünal vorhin gesagt hat, ich bin heute ein Teil von Ramazan Avcı's Familie. Ich bin nicht nur Faruk Arslan, ich bin auch ein Teil von Familie Avcı. Ich wünsche der Familie Avcı viel Kraft. Sie sollen nicht denken, dass sie alleine sind. Wir sind immer für sie da, wir werden immer für sie da sein.
dokuz doğumlu Ramazan Avcı bin dokuz yüz seksen beşte Hamburg'da neonazilerin saldırısı sonucu hayatını kaybetti. Onun katledilmesi Almanya'da örgütlü mücadelenin başlangıcı olmuştur. Bu vahim olayın ardından Hamburg'da bir araya gelenler önce Hamburg ve çevresi Türk toplumunu, ardından da Almanya Türk toplumunu kurdular. Her iki kurumun kurucusu Profesör Doktor Hakkı Keskin o döneme dair şöyle demişti. Ramazan Avcı'ya yönelik cinayet sarsıcı ve öfke uyandıran bir olaydı. Genç bir Türk ya da öyle görülen biri hiçbir sebep olmaksızın sokakta dövülerek öldürüldü. Ve biz bunun böyle kalmasına izin vermemeye karar verdik. Onların siyasi, kültürel ve sosyal eşitliği ile eşit muamelesi için bir şeyler yapma zorunluluğu hissettim. O günden itibaren Almanya'daki ırkçı gelişmeler toplumsal belleğimize kazınmış, göçmenlerin mücadele alanlarında birinci gündem maddesi haline gelmiştir. Geçtiğimiz günlerde otuzuncu yılını kutladığımız Almanya Türk toplumunun kuruluş nedenlerinin birini de oluşturan bu olay vesilesiyle Gülistan Hanım'ın mesajında belirttiği gibi Almanya ortak evimiz olma konusunda bize çok zor anlar yaşattı. Sonrasında Mölln, Solingen, Hoyerswerda, Münih, Hanau, Halle gibi yerlerde toplu saldırılar ve yaklaşık on yıl süren N S U cinayetleri ile karşı karşıya kaldık. Bugün ise ırkçılık farklı biçimlerde karşımıza çıkmakta. Eyalet parlamentolarında, eyalet parlamentolarından federal parlamentoya kadar birçok alanda demokrasinin imkanlarını kullanarak günlük yaşamı zorlaştırmakta, ortak geleceğimizin önüne setler çekmektedir. Anketlerde birinci parti konumuna gelmiş ırkçı bir hareket karşısında tüm güçlerimizi birleştirmek, Ramazan Avcı ve tüm ırkçı saldırılar karşısında kaybettiklerimize olan borcumuz ve sorumluluğumuzdur. Bu düşüncelerle tüm demokratik güçleri bir arada ırkçılığa karşı mücadeleye çağırıyoruz. Katledilişinin kırkıncı yıl dönümünde Ramazan Avcı'yı saygıyla anıyoruz. Almanya Türk Toplumu Eş Başkanları Mehtap Çağlar ve Gökay Sofuoğlu.
Görmedim ama seni ilk hisseden bendim. Annenin kalbi senin için çarparken ben uzaktan seni bekliyordum. Daha adım adını bile fısıldayamadan hayat beni senden aldı. Ama bil ki hiç tanışmamış olmak sevmemek demek değildir. Ben senin ilk dualarındaydım, ilk korkularındaydım. Geceler annen seni karnında taşırken gökyüzünden hep seni kolladım. Ellerini tutamadım, yolunu gösteremedim ama yüreğine cesaret bıraktım. Düştüğünde ayağa kalkma gücünü, yalnız kaldığında dayanma sabrını bıraktım. Bazı çocuklar babalarının adını bilir, bazıları sesini tanır. Sen ise babasının yokluğunda büyüyen güçlü kalptin. Bil ki evlat, her gözyaşında ben vardım. Her gülüşünde bir izim, görmediğim bir babanın seni hiç bırakmadı. Ben senin kaderinde sessiz sevgiyim, görünmeyen elin, duyulmayan sesin. Ben senin baba emanetin ve güçlü gücünüm. Beni hiç unutma. Annen önce Allah'a, sonra sana emanet. Baban Ramazan Avcı.
Bir destek hanımefendi.